Son teknolojiyle üretiyorlar, yerli ve müttefik ülkelerin ordularını güçlendiriyorlar. Pars, Kunduz, Kaplan ve güvenilir yenilikçi zırhlı araçlar. 30 yıldır dünyanın önde gelen kara savunma sistemleri firması tarafından üretiliyor.
FNSS Savunma Sistemleri Anonim Şirketi, Türk Silahlı Kuvvetleri ile müttefiki olan devletlere zırhlı araç üretiyor ve her geçen gün yeni projelerle kendisini geliştiriyor.
FNSS'nin yarattığı geniş ürün yelpazesi 15 ton sınıfında paletli zırhlı araçlardan orta ağırlık sınıfındaki tanka, 4x4 ve 8x8 taktik tekerlekli zırhlı araçlara, seyyar yüzücü hücum köprüsünden insanlı ve insansız kulelere kadar uzanıyor.
Bütün bu resme baktığımızda Türk savunma sanayinin kara sistemlerinde uzak ara en büyük ihracatçısı konumundayız. Bu başarılar devam edecek çünkü vizyonumuz bizi çok daha üst seviyelere götürecektir.
Tasarımdan planlamaya kadar tüm zırhlı araçlar Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde üretiliyor. Hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem de dost devletlerin geleceğe güvenli bakmasını sağlıyor.
Özgün tasarımlarımız giderek artacak. Yan sanayi kullanımında gerçekten öncü bir firmayız. Yerlileştirme anlamında çok ciddi lokal yerli katkı sağlıyoruz bütün araçlarımızda.
Gelişen zırhlı araç sektörü sayesinde yerel tedarik zinciri kuruluyor. Teknoloji transferi ve istihdamda artış sağlanıyor.